Arkadaşlar merhabalar, ben Özgür Maral. Bugün ayın 2'si 2 Şubat ve yeni bir video çekmek üzereyim. Bir demo sitede, demo account, şu an demo hesaptayım. Bu aralar farklı videolar çekmeye çalışıyorum, sizi sıkmayayım diye. Farklı örnekler göstermeye çalışıyorum. Elbette kendi yatırım yaptığım gerçek yatırım firmamda devam ediyorum yatırımlarıma. Ama bu aralar daha çok hep arayışlar içerisindeyim. Farklı yöntemler, farklı teknikler neler olabilir diye. Sizden de lütfen bu konuda destek bekliyorum. Daha önceki videoda bahsettiğim gibi yazılımcı arkadaşlar, bu işte uğraşanlar, trade yapanlar, ellerinde değişik şablonlar barındıranlar, ellerinde robotlar olanlar lütfen bize yazsınlar ki biz de diğer arkadaşlarımızla buluşalım. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Şunu denemek istiyorum. SMA, bu Moving Average buradan açtım. Şuradan ayarlayabilirsiniz. 3 tane açtım. Bir tanesini 7, bir tanesini 18, bir tanesini 25 yaptım. Ve bu duruma göre bakalım şeyi ölçmeye çalışacağız. Olayı ölçmeye çalışacağız ve buradan yatırım yapmaya çalışacağız. 1 dakikalık yatırımlar yapacağız. Bu 10 dakikalık gösteriyor. Şunun mum grafiği yok mudur? Evet, şöyle daha iyi olacak. Gösterecek bizim için. Peki süre olarak 15 saniye. 1 dakikada bakalım. 1 dakikada değil pardon. 5 dakikalık bakalım biz. Şöyle bunu bu şekilde uygulayabilirsiniz. Bu 7, 18, 25 başka bir yere bakmadan bakalım ne sonuç alabileceğiz. Bakın tekrar 7, 18 ve 25 diye açtık. Euro dolarda diyelim %80 ödeme teklif ediyor. Bu firmanın bir özelliği de şuymuş. Yani demo olması yanında, yani demo açabiliyorsunuz. Zaten denemelerimi ben birkaç firmada yapıyorum. Böyle yeni bir şeyler araştırdığım zaman evrak gibi bir şey yok. Yani bunun öyle, ben birkaç arkadaş bana ulaştı. Abi dediler, evrak istemiyor bu. Çünkü firmaların %90'ı neredeyse evrak ister. Yani en azından kredi kartınızın fotoğrafını, kimlik kartınızın fotoğrafını, herhangi bir faturanızın fotoğrafını ister. Burada böyle bir durum söz konusu olmadığını söylediler. Şimdi benim tezim şu, şu ince çizgi 7'lik, 18 ve 25'lik var şunlarda. Bu kısa çizgi diğer iki büyük çizgiyi kestiği zaman o yöne doğru yatırım yapacağım ben. Ve ona göre deneyeceğim. 5 dakikalık açtım. Şu an kesmiş şeye doğru, aşağı doğru kesmiş ve devam ettiğini görüyoruz. Biz de aşağı doğru devam edelim. Şimdi 1 dakikalık olduğunu gördük ve şöyle biraz fazla yapalım. Çünkü nasıl olsa demo diye down aşağı open trade, trade'i aç dedi ve açtı. Açıldı. Aşağıda bunu göreceğiz. Şurada. Bakalım bu sonuçlarda ne yapacağız. Bir de burada başka bir şey deneyeceğim. Bakalım ne kadar faydası olacak. Onu da belki bundan sonraki bir videoda çekebilirim. Belki de başka bu videonun içinde yapabilirim. Bir zikzak olayımız var. Zikzak yöntemiyle burada ne işlere varabileceğiz onu görebileceğiz. Bu firmanın demo firmasının demo linkini de sizle altta paylaşacağım. Paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Oradan siz de girip bunu bu şekilde deneyebilirsiniz.
Şuradan bir daha, o da videonun sonuna doğru göstereceğim. Şimdi şu sonucun gelmesini bekleyelim bir. Bunun bir dezavantajı da bu firmanın İngilizce oluşu dili. Ama bu tip trade'lerle uğraşanlar zaten aşağı yukarı artık ne yapacaklarını, nereden ne göstereceklerini biliyorlar. Onu söylemek istiyorum. 4, 3, 2, 1, 0. Evet, 180 lira aldı. 100 liraya 80 lira şurada görüyorsunuz almış oldu. Aynı aşağı doğru devam ediyor. Biz de 100'le devam edelim bakalım ne olacak. Open trade, trade'i aç. Burada açılacaktır. Sadece şununla yatırım yapıyorum. Moving average'le. Bir tanesini 7 diye açtım inceyi. İnce olarak bıraktım. Diğerini 18, diğerini 25 olarak açtım. Ve bu birbirini kesmelerine göre bunu 5 dakikalık şu an deniyorum. 1 dakikalık da denilebilir tabii bu ama benim 5 dakikada açıyorum genelde bu gibi şeyleri. İkinci olarak şu an yatırımımızı yaptık. Bir de dediğim gibi bu şeyden sonra bir de burada zigzag göstereceğim size. Bundan bir sonraki videoda olabilir. Bir de robotlar hakkında çok fazla soru geliyor bana. Yani bu robotlar hakkında o robotu tekrar bir sonraki videoda çektiğim zaman anlatacağım. Ben hakikaten bu robotlarla ilgili bir gerçek yatırım yapmadım. Yani demolarda hep güzel sonuçlar verdiriyor. Güzel kazançlar elde ettiriyor ama gerçek hesapta bana bir arkadaşım ulaştı. O da yani robottan zarar ettiğini söylemişti. Açıkça burada söylemiş olayım. Ama o tek midir? Bakın yine geldi. Aynı durum devam ediyor. Kesik, daha diğerini kesme gibi bir durum söz konusu değil. Biz de üçüncü kere aşağı doğru bir dakikalık bir trade açalım. Bu arada konuşmaya devam edelim. Dediğim gibi yani o robotlar otomatik yani trade yapan robotlarla ilgili açıkçası gerçek real hesapta hiçbir tecrübem yok. Yok. Ancak ara sıra onların demo videolarını çektiğimde yani iştah kabartan açıkçası bir durum olduğunu insan ister istemez görüyor yani. Yürüsela gidiyor yani. Kazanıyor en sonuçta. Yani hepsinde de kazandırdı. Bugüne kadar yaptığım bütün denemelerde belki bir tane daha yapacağım bundan sonra. Ama ve lakin yani bunu gerçek hesapta ben tam bilemiyorum. Yani bilemiyorum. Bir şekilde hiç de bilmiyorum. Yani benim yapacağım iş değil. Bir arkadaşım da bana ulaşıp bunun pek de normal sonuçlar vermedi. Yani gerçek yatırımda kaybettiğini söylemişti. Bilemiyorum. 6, 5 ama bu normal bizim ikili opsiyonların görevini yapan bir firma. 0 yine geldi bakın. Pozisyonu bozmadan yine devam edelim dördüncü kere. Henüz daha aşağı doğru bakın şuradan itibaren kesmiş. Aşağı doğru devam etmiş bu. Buna göre yatırımlarımıza devam ediyoruz. Bakalım ne olacak.
Biraz bunu devam ettireceğim. Arkadaşlar diyor ki hocam çok uzun sürmesin bu şey. Videolar uzun sürüyor Özgür hocam. Yani kısa tutmaya çalışacağım. Videoları kısa tutmaya çalışacağım. Tabii iş uzadığı zaman insanlara bir bıkkınlık açıkçası veriyor. Onu kabul ediyorum ama izleyenlerim var, sevenlerim var. Sağ olsunlar videolarımı takip ediyorlar ve o şekilde bizi bekliyorlar. Biz de onlara uygun videolar çekmeye ve sesimizi Türkiye'nin ve dünyanın değişik yerlerine ulaştırmaya çalışıyorum. Buna da devam edeceğim. Sizlerin desteği eksilmediği müddetçe. Evet, dördüncü kere geldi. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bir beşinciyi yapalım bakalım ne olacak. Bundan sonra belki şeyi durdururuz yayını. 5 kere ilk adımda bakın geldi vatandaş. Sırf şuradaki formülle bu olabiliyor. Bu demolarda deneyin. Eğer aklınıza yatarsa gerçek hesapta da bunu denemekte bir sakınca olacağını düşünmüyorum. Tabi böyle 100-100 girilmez ama yani artık 2-2 dolar, 5 dolar, 5 dolar girilebilir buna. Değişik adımlarla buna yaklaşılabilir. Şu bakın mavi çizgi henüz diğer iki çizgiyi kesti ve aşağı doğru devam ediyor. Henüz diğer iki çizgiyi kesip yukarı gittiği zaman ise bunu yukarı doğru değerlendirirdik. Ama şu an için böyle bir durum yok. Birinci adımda hep geldi. Bakalım bu da birinci adımda gelecek mi? Yoksa diğer adımlara kendini bırakacak mı? Onu tabi az sonra göreceğiz. Kapatayım. Bu da ilk adımda gelse ne güzel olurdu. <laughs> 5 tane. Ama sanırım bu kaybedecek. Şu an bağlı. Şu an kaybetti. Kaybettiniz diyor. O zaman biz devam edelim diğer adıma. Diğer adımı da biraz yüksek koyalım. Çünkü nasıl olsa diyoruz ki demo 300'de. Şöyle duruma da bakıyoruz. Evet. Tekrar trade açıyoruz. Geçmiş pozisyonlarda bakın hep kazandı. Yani bunu iade mi etmiş yoksa parayı? Evet, bu da kaybetmemiş. Bu da iade olmuş. Back geri geldi diyor. Bakıyor musunuz arkadaşlar? Türkçeden çevirsek şuradan acaba tam gösterir mi bize? Biliyorsunuz kurumların hepsinde çevirici var. Tahminim doğruydu, tahminim doğruydu, tahminim doğruydu. Bu da geri ödedi diyor. Şimdi tekrar canlı olarak döndük. Yani enteresan bir sonuç veriyor. Güzel bir sonuç veriyor. Bu denenebilir. Bu demo firmanın linkini paylaşacağım arkadaşlar. Girin bu linkte devam edin. Bakalım ne sonuçlar alacaksınız. Bize de yazın lütfen. Bakın bu da kapandı.
Ve gayet iyi sonuç geldi. Sonuç olduğunu düşünüyorum. 16.925 dolara geldi. Bitmiş pozisyonlara döndüğümüz zaman ise sizinle beraber videoda olduğum sürece 1, 2, 3, 4, 5 tane yönle trade açtık. Takas koyduk. Bunun 5 tanesi geldi. 4 tanesi. Bir tanesini de geri ödedi. Yani bu bağlı dediğimiz pozisyon var ya arkadaşlar, o. Bunu da <coughs> neyle yaptık? Şuradan göstergeler kısmından SMA'ya basıp bunu tekrar bir eski diline çevirsem iyi olacak. Böyle ben de karıştırıyorum. Şuradan SMA'dan zaten açılmış bir tanesini 7 olarak açtık. Mavi bıraktık. Şu çizgi kalınlığıdır. Bir de bırakın onu isterseniz. Bir SMA daha açtık aynı yerden. Açılabiliyor. Bunu da 3 olabilir. 25 ile açtık periyodunu. 3 ile bıraktık. Ötekini de aynı şekilde 7, 18 ve 25 ile onu da kalın bir çizgiyle bıraktık. Ve ince çizginin kalın çizgileri kesmesine durumuna göre yatırım yaptık ve görüldüğü üzere başarılı bir sonuç elde etmiş olduk arkadaşlar. Videomu takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olursanız çok çok sevinirim. Hepinize saygı sevgi sunuyorum. Başka videolar çekmeye belki devam edeceğim az sonra. Hoşça kalın değerli arkadaşlarım.